Sevgili öğrencilerimiz merhabalar. Bugün sizlerle 6. sınıf matematik Türkiye geneli ücretsiz online deneme sınavı 4'ün çözümlerini yapacağız. 15-16 Şubat'ta yapılan denemenin PDF'sini açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan indirip önce kendiniz çözebilirsiniz. Eğer denemeye girmediyseniz önce kendiniz çözüp daha sonra takıldığınız soruları video çözümden kontrol edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıda verilen şekillerin içindeki ifadelerden hangisinin değeri daha büyüktür? A'ya bakalım. 2 üzeri 8. 8 tane 2'nin çarpımına eşittir bu. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2, 2, 2 kaç tane oldu? 2, 4, 6, 7, 8. 2 kere 2, 4. 4 kere 2, 8, 16, 32, 64, 128, 256 olacak. B'ye bakalım. 3 üzeri 4 ne demek? 4 tane 3'ün çarpımı demek. 4 tane 3'ün çarpımı. 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 27 çarpı 3 81. 8 üzeri 3 ne demek? 8 üzeri 3 burada 4 üzeri 5 var ve 8 üzeri 3 var. Şimdi buradan şunu da görebilirsiniz. Şimdi 4 ne demek? 2 çarpı 2. 4 üzeri 5 olduğu için, yani 4'ten 5 tane olduğu için aslında bu neye eşittir? 2 üzeri 10'a eşittir. Yani 10 tane 2'nin çarpımına eşittir. 10 tane 2'nin çarpımı. 8 üzeri 3, 8 ne demek? 2 çarpı 2 çarpı 2. 3 tane 2'nin çarpımı 8. 9 tane 2'nin çarpımı. Buradan da görebilirsiniz. Ha, burayı göremediniz. Ne yapabilirsiniz? Bunları çarparsınız. 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4 bu şekilde çarpabilirsiniz. 8 çarpı 8 çarpı 8. 8 kere 8 64. 64 ile 8'i çarptığımızda 512 buluyoruz. 4 üzeri 5, 4 kere 4 16, 16 çarpı 4 64, 64 ile 4 çarptık 256. Bunu da çarptığımızda 1024 olarak bulabilirsiniz. Cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. En büyük C şıkkı olacak. Burada şunu da yapabilirsiniz dediğimiz gibi. 2 üzeri 8, 8 tane 2'nin çarpımı. 3 üzeri 4 zaten 81 demiştik. Bakın 4 üzeri 5, 2 çarpı 2 4'e eşit. Bundan 5 tane olacak. Yani aslında bu 2 üzeri 10'a eşit. 2 üzeri 3'e eşit 8. Yani 2 çarpı 2 çarpı 2 8'e eşit. Bundan 3 tane olduğunu düşünürsek toplam bu da 2 üzeri 9'a eşit. Buradan da görebilirsiniz.
İkinci soruya geldik. Üzerinde tam sayıların yazılı olduğu pullar küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır diyor. Burada küçükten büyüğe doğru sıralanıyoruz. Sayı doğrusu gibi düşünün. Burası eksi 12, sonra eksi 9, sonra A, sonra eksi 5, sonra B, sonra 4, sonra 8 böyle sıralanmış. Şimdi baktığımızda burada A eksi 6 olabilir mi? Bu araya giriyor olabilir. B 0 olabilir mi? Evet. Eksi 5 ile 4'ün arasına girebilir. Eksi 7 olabilir mi A? Evet. Eksi 9 ile eksi 5'in arasında. 1 olabilir mi? O da olabilir. C'ye bakalım. Eksi 8. Eksi 8 bu araya girer. Artı 3. Evet, bu da girer. D'ye bakalım. Eksi 7. Eksi 7 girer. Eksi 6 girmez arkadaşlar. Eksi 6 nerededir? Eksi 6 bu aradadır. Dolayısıyla eksi 6 B'nin yerine giremez. Bu olmuyor. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. 3'e bakalım. Yukarıda verilen şekilde dairelerin içinde yazan sayıların ortak bölenlerin en büyüğü. Şimdi 48 ile 84'ün ortak bölenine bakalım. Biz bunları bakalım 48'e 1'e 48, 2'ye 24, 3'e 16, 4'e 12, sonra 6'ya 8. Şimdi 84'e bakalım. 1'e 84, 84, 2'ye 42, 3'e nedir? 28, 4'e 21, 5'e bölünmez. 6'ya 14, 7'ye 12. Baktığımızda ortak bölenimiz ne var en büyük burada? En büyük 12 var. İkisinde de en büyük ortak bölen 12. Yani buraya ne yazacağız? 12 yazacağız. Şimdi 45 ile 75'in ortak böleni nedir? En büyük ortak böleni. Bakın ikisi de 15 olduğunu görebilirsiniz. Bu 3 çarpı 15. Bu 5 çarpı 15. Dolayısıyla ortak böleni 15 yazabiliriz buraya da. M ise K ve L'nin ortak katıymış. 12 ile 15'in ortak katı. En küçük ortak katı nedir? 12. Katlayalım bakın. 24, 36, 48, 60, 15, 30, 45 ve 60. İkisi de nerede buluştu ilk defa? 60'ta buluştu. En küçük ortak katımız 60 olacak. Cevabımız C şıkkı. 4'e bakalım. Kare verilmiş. Hangisi yanlıştır diyor. K kesişimde 400'e 5. 4 ve 5. K ve L. L mavi, K siyah olan. Bakın 4 ve 5 kesişimimiz doğru. M 4'tür diyor sayısı M'nin. M'ye bakalım. 1, 2, 3, 4. M'nin içinde 4 tane var. Bu da doğru.
L kesişim M 7'dir diyor. L ile M. L'nin içinde ne var? Yazalım hatta buraya. 4 var. 5 var. P var. 6 var. 6 aynı zamanda M'nin içinde. Tekrar yazmıyoruz onu. M var. 7 var. S var. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu da doğru. L kesişim M2'dir diyor. L kesişim M arkadaşlar, L ile M'nin kesişimi sadece burada 6'dır. 1 olacak. O yüzden D şıkkı nedir? Yanlıştır burada. 2 değil 1 olacak. 5'e bakalım. Yukarıdaki şekil kısa kenarın uzunluğu 4,8 olan 5 eş dikdörtgenden oluşmuştur. Şeklin çevresi diyor. Bakın burası 4 üzeri 8, 4,8, 4,8, 4,8. O zaman 4,8 ile 4'ü çarpalım. 4 kere 8 32, elde var 1. 4 kere 4 16. 1 3 daha 19,2. Yani bu uzun kenarımız ne olacak? 19,2. Burası da 19,2 o zaman. 19,2. Burada da 4,8 var. Yani 4,8 eklersek 24 yapar. Yani bizim şöyle şeklimizi çizelim hatta. Burası 24. Burası da 19,2 olacak. Şimdi bize çevresini soruyor. 24, 24. Burası da 24. 48 yaptı. Burası da 19,2. Bunları toplarsak 19, 19, 38,4 yaptı. Bunları toplayalım. 38,4 artı. Buraya bir 0 ekleyebiliyorduk. 0, 4 daha 4. 8, 8, 16. Elde var 1. 4, 3 daha 7. 1 de elde 8. Yani çevremiz ne olacak? 86,4 santimetre olacak. C şıkkı olacak. 6'ya bakalım. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan dikdörtgen şeklindeki kartonların birer yüzlerinin alanları verilmiş. Kısa kenar uzunlukları eşittir diyor. Buna göre uzun kenarı olamaz diyor. Şimdi kısa kenar ne yapabiliriz burada? İkisi de 3'e bölünebilir. 2'ye bölünebilir. 3'ten başlayalım. 3 verdiğimde 3'e 12 olur. 3'e böldüğümde 84'ü 28 olur. O zaman 12 olabilir. Bakın 12 sarının bir kenarı oluyor. Sonra ne verebiliriz? 4 verebiliriz. 4'e ne olabilir? 9 olabilir. 4 kere 9 36. 4 versem 4 çarpı 21 84. O zaman 9 doluyor bakın sarının bir kenarı. 21 doluyor. Ama 24 olmaz. Zaten burada 24 bu dikdörtgenlerin bir çarpanı değil. Yani bir böleni değil. O yüzden 24'ü direkt buradan şıktan da rahatlıkla hiç bunlara bile bakmadan da bulabiliriz cevabı.
7'ye bakalım. Aşağıdaki tabloda bir sınıftaki öğrencilerin İzmir'de bulunan Saat Kulesi ve Trabzon'da bulunan Sümela Manastırı'nı ziyaret edip etmedikleri belirlenmiş. Saat Kulesi'ni ziyaret edenler K'ymış. Kaç kişi Saat Kulesi'ni ziyaret etmiş? 1, 2, 3, 4, 5. K 5 o zaman. Sümela'yı ziyaret edenler M kaç kişi? 1, 2, 3, 4 kişi. M 4. Her ikisini ziyaret edenler ise K kesişim M kaç kişi? Her ikisini ziyaret eden bakalım. Her ikisini ziyaret eden Ömer sadece Saat Kulesi. Eymen ikisini de ziyaret etmiş. Yaman ikisini de ziyaret etmiş. Bakıyorum Tuğçe ikisini de ziyaret etmiş. Cihat ikisini de ziyaret etmemiş. 3 kişi. O zaman ne diyor? K kesişim M kümesinin eleman sayısı taban. 3 taban. M'nin eleman sayısı kuvvet. M 4'tü. Bize 3 üzeri 4'ü soruyor. 3 üzeri 4 nedir? 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 27 çarpı 3 81 yapar. Cevabımız A şıkkı olacak. 8'e bakalım. Aşağıda verilen kutuların içlerinde bulunan misket sayıları yazmaktadır. Bu kutuların her birinden içindeki misket sayılarının kendisi dışındaki en büyük doğal sayı çarpanı kadar alınıyor. Şimdi 24'ün en büyük doğal sayı çarpanı kendisi dışında ne var? Bakalım. 1'e 24, 2'ye 12, 3'e 8 böyle devam eder. Kendisi dışında en büyük çarpanı 12. 12 alıyoruz. 24'ten 12 çıktığında bunun içinde 12 kalır. Şimdi 49'a bakalım. 1'e 49, 7'ye 7. Başka yok. O zaman 7'yi alacağız mecburen. Kendisi dışındaki en büyük çarpanı 7. 49'dan 7 çıktı. 42 kaldı. 55'e bakalım. 1'e 55, 2'ye bölünmez, 3'e bölünmez, 5'e bölünür, 5'e 11. Kendisi dışında en büyük çarpan nedir? 11. 55'ten 11 çıktı. Bunda da 44 kaldı. Şimdi kalanları toplayalım. 44, 42 ve 12 topladığımızda 4, 2 daha 6, 2 daha 8, 4, 4, 8, 1 daha 9. Toplam misket sayımız ne olacak? 98 olacak cevabımız. 9'a geldik. Aşağıda verilen çarpım tablosunda A, B, C harflerinin farklı birer doğal sayıyı temsil etmektedir. Verilenlere göre bu işlemin sonucu nedir diyor. Şimdi burada işlemleri tek tek yapmak zorunda değilsiniz. Yani tek tek bunu bulmaya çalışmıyoruz burada. Ne yapıyoruz? Bakın B çarpı C eksi A diyor. Buradan bunun dağılma işlemi özelliği. Bakın çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği.
Bize aslında B çarpı C ile eksi B çarpı A'yı soruyor bize. B çarpı C kaçtır? Buradan görebiliriz. Aynı satır ve sütun bakın B çarpı C, B çarpı C, B ile C'nin çarpımı nedir? 192, 192 eksi A çarpı B kaçtır? A ile B'nin kesiştiği yer neresi? 180. Bakın A çarpı B eksi 180 eşittir 12 diyoruz. Cevabımız A şıkkı 12 olacak. Geldik 10. soruya. Dikdörtgen şeklindeki bir şeridin ucundan 9 bölü 8 desimetre kesilmiş. Kalan kısım 4 eş parça ayrılmış. Elde edilen parçaların 3'ü ucuca eklenerek 45 bölü 32. Bunun çevresi 45 bölü 32'ymiş. O zaman 45 bölü 32'yi biz önce 3'e bölelim. 45 bölü 32'yi 3'e bölelim. Eşittir. 45 bölü 32'yi yazdım. Çarpı 3 bölü 1 olduğu için bunu 1 bölü 3 yazıyorum. Burada bakın sadeleştiriyorum. Bir tanesi 15 bölü 32 olacak. Yani şunun bir tanesi 15 bölü 32. 4 parça olduğu için bu uzunluk 4 ile çarptığımızda 15 bölü 32'yi 60 bölü 32 yapar. Bir de bunu ekleyeceğiz. 6 bölü 8 9 bölü 8'i. Paydasını eşitleyelim bunun da. 60 bölü 32 artı 4 ile genişletirsek 36 bölü 32. Bunu topluyorum. 60 ile 36'yı topladım. 96 bölü 32. 96 32'ye tam bölünür. Cevabımız ne olur? 3 desimetre olur. Cevabımız D şıkkı 3 olacak. Geldik 11'e. Çevresini soruyor. Kolay bir soru. Hemen toplayalım bakın. 3 bölü 2'yi yazdım. Artı 5 bölü 3'ü yazdım. Artı. Hatta bunu da bileşiğe çevirelim. 2 kere 3 6, 1 daha 7 bölü 3'ü yazdım. Hepsini 6'da eşitleyebiliriz bunun. Hatta eşitlemeden de şöyle görebilirsiniz. 5, 7 daha 12 bölü 3. 12 bölü 3 nedir? 4'tür. 4 artı 3 bölü 2. 4 kere 2 8. 3 daha 11 bölü 2 olarak yazabiliriz. Cevabımız D şıkkı 11 bölü 2 olacak. 12'ye geldik. Kısa kenarın uzunluğu 1.68, uzun kenarı 3.84'müş. Kare ve dikdörtgenin çevreleri eşit ise karenin bir kenarı. Önce dikdörtgenin çevresini bulalım. Burası da 3.84'tür. Burası da 1.68. Şimdi 3.84 artı 3.84 toplayalım.
8, 16 elde var 1, 7,68. Kısaları da toplayalım. 1,68 artı 1,68, 8, 8, 16, 3, elde var 1, 3,36. Bunları da toplayalım. Şimdi çevreyi bulmak için 7,68 ile 3,36'yı topluyorum. İkisini toplayıp 2 ile de çarpabilirsiniz. Ben biraz daha uzun yaptım burada. 14 elde var 1, 6, 3 daha 9, 10. Ne yaptı? Buradan 1 de elde 11,04 yaptı. Sonra da ne yapıyoruz? Bunu 4'e bölüyoruz burada. 4'e böldüğümüzde ne buluyoruz bunu? 2,76 buluruz. Cevabımız Denizli olacak. Burada uzun kenarla kısa kenarı toplayıp direkt 2'ye de 2 ile çarpıp, hatta şöyle de yapabilirsiniz. Daha kolay yoldan da göstereyim hatta. Buradan bir yöntem daha göstereyim şu kısımda. Şöyle. Bakın normalde şimdi kısa kenarla uzun kenarı toplayıp 2 3,84 ile bakın 3,84 ile 1,68'i topluyoruz. 1,68 4 8 daha 12 elde var 1. 8 6 daha 14. 1 de elde 15. 3 1 daha 4 1 de elde 5,52. Bunu 2 ile çarpmıyoruz. Direkt 2'ye bölebilirsiniz. Bunu 4 kenarı olduğu için zaten hepsi eşit. 2 ile çarpıp 4'e bölecektik. Biz hiç 2 ile çarpmadan direkt bunu 2'ye bölerek de 2,76'yı görebilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Ya da 2 katını alıp 4'e bölebilirsiniz. Aynı işlemin sonucunu bulmuş oluruz. Cevabımız 2,76 olmuş olacak. 13'e bakalım. Bir zemine her bir nokta tam sayıya karşılık gelecek şekilde bir birim olacak şekilde sayı doğrusu çizilmiş. Fatih 9'daymış. Fatih 9'da. Kaan ise A tam sayısına karşılık gelen noktada durmaktaymış. Fatih her adımı 3 birim olan sola doğru yürüyerek eksi 3'e gidiyor. O zaman 3 birimse bakın bir adım attığında 1, 2, 3. Bakın 1, 2, 3, 6'ya gelir. Bir adım daha attığında 1, 2, 3, 3'e gelir. Bir adım daha attığında 0'a gelir. Bir adım daha attığında eksi 3'e gelir. Yani 1, 2, 3, 4 adım atar. Fatih 4 adım atar. Her bir adım 2 birim olan Kaan ise yürüyerek 0 noktasına gelmiş. Sağa doğru. O zaman her bir adımı 2 birimse o da 4 adım atmış demek ki. 0'a geldiğine göre Fatih nerede olması lazım? Eksi 8'de olması lazım. Bakın.
2 birim, 2 birim, 2 birim, 2 birim. Yani nerede olacak? Eksi 8'de olacak. 4 adım attığında nereye gelecek? 0 olacak. O zaman burası A noktası. A'nın mutlak değeri diyor. Yani eksi 8'in mutlak değeri. Mutlak değerin dışına sayılarımız nasıl çıkıyordu? Pozitif olarak çıkıyordu. Artı 8 olarak cevabımız B şıkkı artı 8 olur. Geldik 14'e. Dikdörtgenin eş parçaları ayrılmış 60, 72, 84, 98. Bu kartonun ön yüzünde içinde sadece 3 asal çarpanı olanlar kırmızıya boyanıyormuş. Gerisi sarı. Şimdi 60'a bakalım. 60'ın asal çarpanları 2'ye böldüm. 30, 2'ye böldüm. 15, 3'e böldüm. 5, 5'e böldüm. 1, 2, 3, 5. Bunun 3 tane asal çarpanı var. O zaman bu kırmızıya boyanacak. 72'ye bakalım. 72'yi 2'ye böldüm. 36. 2'ye böldüm. 18. 2'ye böldüm. 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. Bunun 2 ve 3 bu taranmayacak. O zaman 84'e bakalım bir de. 84'ü 2'ye böldüm 42. 2'ye böldüm 21. 3'e böldüm 7. 3'e böldüm bölünmez. 7'ye böldüm 1. 2, 3, 7. Bunda da 3 tane. O zaman bu da kırmızı olacak. 98'e de bakalım. 98'i 2'ye böldüm 49. 2'ye bölünmez. 7'ye böldüm 7. 7'ye böldüm 1. Bunda da 2 ve 7 var. O zaman birinci ve üçüncü kırmızıya boyanacak. Diğeri sarıya boyanacak. Hangi şıkta var? B şıkkında var. Cevabımız B olacak. Geldik 15'e. A4 kağıdı verilmiş. Tartılan paketlerin her birinde kütleleri eşit ve 500 adet A4 boyutunda kağıt bulunmaktaymış. Her ambalaj 20 grammış. O zaman 3 ambalaj olduğuna göre 60 gram. Kağıtlarımızın toplamı 7500 gram olacak. 7500 gram. 7500'ü ne yapıyorum? Her birinde de 500 olduğuna göre 500, 500, 500 toplam 1500 kağıt var. 1500'e bölüyorum. 1500'e böldüğümde bakın 75'te 5, bir tane kağıdımız 5 gram olacak. Kütlesi kaç kilogramdır diyor. 1 kilogram 1000 gram olduğu için yani 5 bölü 1000 olacak cevabımız. 5 bölü 1000'de hangisinde var? 0,005 yani 1000'de 5 cevabımız Denizli olacak cevabımız. Evet sevgili öğrenciler, böylece 6. sınıfın çözümlerini tamamlamış olduk. Sonraki videolarımızda ve sınavlarımızda görüşmek dileğiyle hepinize kolaylıklar diliyorum.